Kontrol sahibi olmak gerçekten rahatlatıcı bir duygu. Günlük hayatta birçok farklı alanda birçok farklı sorumluluklar üstleniyoruz. Özellikle iş ve okul hayatında içinde bulunduğumuz ya da yönettiğimiz projelerde bu sorumlulukların bir kısmını oluşturuyor. Şunu kabul etmek lazım ki bu kadar sorumluluğun arasında kontrolü elde tutmak çok da kolay değil. Yaşanacak kontrol kaybının psikolojimizi negatif şekilde etkileyeceği de bir gerçek. Bu etkileri azaltmak adına kullanılabilecek bir uygulamadan bahsetmek istiyoruz bugün. Trello. Bir proje yönetimi ve uygulaması olan Trello, kullanışlı arayüzü ve sade tasarımı ile kontrolü bize geri veriyor. Proje dediğimiz zaman iş ve okul hayatı daha ağır basıyor. Ancak gideceğimiz tatilleri ve hatta düğünümüzü bile bir proje olarak değerlendirmek mümkün. Hayatımızın çok farklı alanlarında bile düzen kurabilmemizi sağlayan Trello ile artık kontrol sende. Öncelikle Trello'yu genel olarak çalışma takvimi gömülü bir masaüstü gibi hayal edin. Arka planınızı değiştirebilir, özelleştirebilir, bu masaüstünde proje takvimi oluşturabilir ve arkadaşlarınla düzenlemeler yapabilirsin. Bir çalışma boardu oluşturmak için sağ üstte bulunan artı işaretine tıklıyorum. Dilersen hazır bir template üzerinden açabilir veya en baştan üzerine ekleyerek de tasarlayabilirsin. Board oluştur diyorum. Bir başlık ekliyorum. Grubun görünürlük ayarları ve arka planı belirledikten sonra board'um neredeyse hazır. Şimdi Trello'nun asıl amacına geliyoruz. Temel listelerimi yani süreci sıralıyorum. Yapılacaklar, işlemde, gönderildi ve tamamlandı. Bu süreçleri en başa ekleyerek aslında çizelgemin kaba halini hazırlamış oluyorum. Trello'da grup içinde olan arkadaşlarımıza görev atamalarında bulunabilir ve kimin hangi işi yaptığını ve yapacağını belirleyebilirsin. Bir görev oluşturuyorum, ardından görev ataması için kartın sağ üst köşesine veya direkt karta tıklıyorum. Karşına gelen ekrandan Members'a tıklıyor ve buradan grup içinde olan kişilere görev ataması gerçekleştirebiliyorsun. Yine aynı ekrandan göreve bir bitiş tarihi, saati ve hatırlatıcı ekleyebilirsin. Eklenen bilgileri karttaki küçük simgelerle takip edebilirsin. Atanan karta özel olarak işi düzende tutmak adına kontrol listesi ekleyebiliriz. Checklist'e tıkladıktan sonra bir başlık giriyorum. Kontrol edilecek kanallar örneğin. Daha sonra altına maddeleri ekliyorum. YouTube, Google Play, App Store, İstersen kartın içindeki görevleri de birine atayabilir, bitiş tarihi ekleyebilirsin. Özellikle aynı kartta birden fazla çalışan kişiler için çok kullanışlı bir özellik. Görevleri bitirdikçe üstünü çiziyor ve ilerleme durumunu anlık olarak görebiliyoruz. İnternette gördüğün bir dosyayı Trello'ya direkt ek olarak ekleyebilirsin. Bunun için kart açıp oradan tekrar linkini ekleyeceğin yeri aramana da gerek yok. Örneğin bir makaleyi karta iliştirmek istiyorum. Bunun için linki kopyalıyorum. Kopyaladığım linki eklemek istediğim prosesin altına tıkladıktan sonra Command V veya Ctrl V ile yapıştırıyorum. Saniyeler içinde link board'umuza eklenmiş oluyor. Kartların belirginliği için olmazsa olmaz özelliklerden biri ise etiket ekleyebilme. Etiket eklemeden önce etiketlerinizi düzenlemek ve ayarlamak için Show Menu, ardından More ve Label'a tıklıyorum. Trello altı hazır renk ve birden altıya numarik olarak atanmış bir şekilde etiketleri sıralıyor. Tabi bunları sen de dilediğin gibi adlandırabilir ve yeni etiketler ekleyebilirsin. Etiketlerimizi hazırladıktan sonra kartları atamak kalıyor. Örneğin açtığım bu görevin diğerlerinden daha öncelikli olduğunu düşünerek acil diyorum veya buna da hallederiz diyelim. Görev atamasını aynı zamanda numarik tuşlarla da yapabilirsiniz. Karta tıklıyorum, ardından 3 sayısına basıyorum ve 3'e tekabül eden turuncu rengi karta otomatik olarak atıyor. Hangi rengin neyi ifade ettiğini aklınızda tutmakta zorlanıyorsanız çok kolay olmasına rağmen sıklıkla gözden kaçan bir detay var. Etiketlerin içeriğini görmek için faremi etiketin üstüne getiriyor ve bir defa tıklıyorum. Etikete dair bilgiler görünür hale geliyor. Böyle kalmasın diyorsan tekrar tıklayarak gizleyebilirsin. Trello'da kısa yollarla arama yapma imkanımız bulunuyor. Örneğin yapacağınız en acil işi görmek istiyorsunuz. Az önce öğrendiğimiz etiketleri arayarak acilde bekleyen işlerini anında arayabilirsin. Arama çubuğuna geliyorum. Hashtag acil yazıyorum. Trello karşıma sadece bu boardda olan acil etiketlerini değil, bir başka boardda olan acil kartını da gösteriyor. Eğer etiketin ismini unuttuysanız hashtag renk biçiminde de arama yapabilirsiniz. Yine çok kolay olmasına rağmen ilk etapta gözden kaçan bir özellik olan N kısa yolu. Listelerin en altına kart ekleyerek sürüklemek yerine mouse'unuzu kart eklemek istediğin yerin üstündeki bölgeye getir ve N tuşuna vur. Böylece kartlarınızı hızlıca oluşturabilirsiniz ve listenin altında kart oluşturup her seferinde kartı taşımaktan kurtulmuş olursunuz.
Trello üzerinde Power-Ups özelliklerini kullanarak Trello'yu daha kullanışlı bir hale getirebilirsin. Trello içerisinde birçok farklı uygulama bağlamaya ve senkronize etmeye imkan veriyor. Örneğin Drive'ınızı ve Slack hesabınızı bağlayabilirsiniz. Unutmadan maalesef ücretsiz sürümde Trello sadece bir Power-Ups kullanma imkanı sunuyor. Yani birden fazla özellik kullanmak için Business seçeneği veya Gold seçeneğini alman gerekecek. Bugün kısaca en çok kullanılan iki güçlendiriciyi göstereceğim. Board'unuzu Google Takvim ile senkronize etme ve Card Repeater. Öncelikle Card Repeater ile başlayalım. Card Repeater kartların belirli tarihlerde sonlandıktan sonra tekrar çıkmasını sağlar. Haftalık ve rutin işlerin için tekrar aynı şeyleri oluşturmaktan kurtulabilirsin. Bir karta tıklıyorum. Ardından Power Up seçeneğinin hemen altında eklediğim özellikler çıkıyor. Card Repeater ile kartın ne kadar sürede tekrar çıkmasını istediğimi belirtiyorum. Haftalık, aylık veya yıllık. Saat ve gün belirliyorum. Ardından kaç haftada bir tekrar etmesini istediğimi belirtiyorum. Aylık seçseydim bu seçenekler ay olarak gözükecekti tabii. Hangi liste ve pozisyonda çıkacağını belirttikten sonra kaydet diyorum. Ve tekrarlayıcı ikonu burada kartın belirlediğim koşullarda tekrar çıkacağını gösteriyor. Takvim senkronizasyonu içinse sağ üst kısımda takvime tıklıyorum. Hemen ardından ayarlar seçeneğine geliyorum ve senkronizasyonu etkinleştir diyorum. Karşıma çıkan linki kopyalıyor, ardından Google Takvim hesabımda bulunan takvim ekle kısmına geliyorum. Az önce aldığım URL'i ekleye tıklayarak senkronizasyonu yapmış oluyorum. Bu hafta bir proje yönetimi uygulaması olan Trello'yu inceledik. Hayatın birçok alanında kullanabileceğin bu uygulama ile artık kontrol sende.